Çalışma olmadan sonsuza kadar şanslı olabilirsiniz. Piyangoyu tutturmadığınız sürece şansın sizi götürebileceği belli bir yer, belli bir nokta var. Ondan dolayı siz kendiniz hani çalışarak kendinizi o şans geldiği anlarda onu avantaja çevirebileceğiniz bir noktada tutmanız gerekiyor. Kendinizi bir işe atıp üzerinde koşmanız gerekiyor ve başarısızlık gelebilir, olabilir. Bu hani çok doğal bir şey ama önemli olan gerçekten orada kendinizin gidip savaşması. Benim en şanslı olduğum şeylerden bir tanesi çalıştığım insanlarla yakın arkadaş olmayı başardım. Ben çok sevdiğim insanlarla birlikte çalışıyorum. Ondan dolayı zaten çalışmak bir zevk haline geldi benim için. Sıfırdan bugün yeni bir iş kursam etrafıma sevdiğim insanları toplayarak bir iş yapmayı kesinlikle isterim. Kaan Günay İzmirli Türk bir girişimcidir. Şimdi ben İzmir'den Amerika'ya üniversite için gelmiştim. Benim üniversite hayatımda da benim kendi hayat felsefelerimden bir tanesi ve en önemlilerinden bir tanesi hani çok çalışmak. Yani bütün üniversite hayatı boyunca belki bir iki hafta sonu dışarı çıkmışımdır. Full çalıştım yani 4 sene boyunca. Üniversiteden sonra bir finans sektöründe işe başladım. Finans sektöründe de hani sabah 6'da işe gidiyordum, akşam 10'a kadar ofisteydim her gün. Hafta sonları dahil. Hani o süreçte biraz yorulup artık başka bir şey yapmak istemiştim. Ondan dolayı çok yakın bir arkadaşım Kerem isimli. Onun da Dubai'de de bir startup'ı vardı. Ona yazdım. Dedim ki Kerem, ben abi işimden istifa etmek istiyorum. Hani değişik bir şey yapmak istiyorum. Senin yanında staj yapabilir miyim? Bir şey ödemene gerek yok. Tek hani ihtiyacım olan kalacak bir yer. Benim de iş fikrim yoktu. Sadece hani arkadaşımın bir startup'ı vardı. Ben de o startup'ta çalışmak nasıl bir şeymiş görmek için hani Kerem'in yanına gittim. Ve ona dedim ki hani Kerem gelebilirsem çok sevinirim. Bir şey ödemene gerek yok. Sadece kalacak bir yere ihtiyacım var. Onun da iki tane oda arkadaşı vardı. 5 ay boyunca. Yani çok erken bir startupta çalışmanın nasıl bir şey olduğunu hani deneyimledim. Onu deneyimledikten sonra da kendi işimi kurmak istediğimi anladım yani. Ve onunla birlikte hep böyle yeni fikirler düşünüp ne yapabilirim diye bakmaya başladım. Kerem'e de dedim ki abi çok güzeldi, hani 5 ay birlikte çalıştık. Ben bir master yapmak istiyorum. Master'da Amerika'da yapacağım. Tanıdığım bir startup var mı dedim Kerem'e işte. O da dedi ki tanıdığım bir startup yok ama çok sevdiğim bir arkadaşım var. O da biraz böyle startupları sever, biraz çılgındır. Bir ona yaz istersen. Bu çocuğun ismi Onur'du. Ben de Onur'a Facebook'tan, Messenger'dan mesaj attım. Dedim Onur, hani sen Kerem'in yakın bir arkadaşıymışsın. Ben San Francisco'ya geliyorum. Orada işte master'a başlayacağım, MBA'ye birkaç ay sonra. O süreçte de bir startup'la uğraşmak istiyorum. Bir de kalacak bir yere ihtiyacım var. Hani alttan alttan sen de kalabilir miyim tarzı bir soru. Ama hiç ne tanışmışım çocukla, ne görmüşüm, ne konuşmuşum yani hiçbir şey yok. Onur da işte biraz çılgın çıktı.
O da dedi ki abi gel benle kal. Ben de hani atladım uçağa, gittim işte Onur'un yanına. Hiç tanışmadığım bir çocukla birlikte böyle 3 ay birlikte yaşadık ve her gün böyle fikir üstünde konuşmaya başladık. Hani ne yapabiliriz startup? Yani çok da iyi anlaştık. Sonuç olarak Onur'un bir fikri bu Firefly fikriyle geldi o. Firefly araç üzeri reklam platformu. Aslında açık havaya Google tarzı online mecralardakine benzer açık havada reklam yapmanızı sağlayacak bir reklam platformu. Ve bunu biz önce araçların üzerinde reklamlarla başladık. Öncelikle San Francisco'da başladık. San Francisco'dan New York'a geçtik. New York'taki işte bütün bu sarı taksilerin üzerine reklam koymaya başladık. Onunla birlikte de işte Amerika'nın neredeyse tüm eyaletlerinde şu anda market lideri biziz. Daha önceden de reklam yapılıyordu taksilerin üzerinde ama statik ekranlar vardı. Biz onları dijitize ettik ilk defa ve bütün hani teknoloji altyapısını kendimiz geliştirdik. Bütün Amerika'daki bu işi yapan şirketlerin çoğunu satın aldık bu süreç boyunca. Onun dışında Kanada'da ve İngiltere'de de operasyonlarımız var. Firefly böyle araçları daha iyi monetize etmeyi sağlayacak bir platform şeklinde. İlk yatırımı biz 2017 senesinde aldık. O sıralar ben işletme master yapıyordum Amerika'da. Master'ım sırasında bir yatırım aldık. Hani çok şanslı denk geldi. Güzel de bir yerdeydik. Zorlandığım dönemler çok fazla oldu. Mesela bir örnek vereyim. Covid sırasında. Covid hani bazı işlerin gerçekten çok işine yaradı. Bazı işler çok hızlı büyüyebildi bu süreçte. Ama bizim işimiz mesela çok ciddi anlamda negatif etkilenmişti Covid'de. Niye? Çünkü siz araçların üzerine ekran koyuyorsunuz. Bunlar işte taksiler ve Uber tarzı araçlar. İnsanlar sokağa çıkmıyorlar. Ayrıca taksiye falan da binmiyorlar. Ondan ötürü hem reklam harcamalarımız çok düştü ama aynı zamanda da bizim hani bu taksi sürücülerine ve işletmelere ödediğimiz ücretler devam etti. Ondan dolayı hem cironuz sıfıra iniyor bir günde ve ödemeleriniz devam ediyor. Yani orada ciddi anlamda çok sıkıntılı günler yaşadık şirket olarak. Sonuç olarak aslında bu bizim için bir fırsata döndü. Çünkü bizim gibi sıkıntı yaşayan başka şirketler de vardı bu sektörde. Hani bizden çok daha büyük şirketleri satın alabildik bu dönemde. Çünkü onlar da benzer şekilde ciro kaybı yaşadılar. Ve hani bizim yatırımımız olduğu için biz o şirketleri satın almayı başardık ve bu Covid'den çok daha büyük ve güçlü çıkabildik. Gerçekten çok şanslı denk geldi. Ama işte doğru zamanlama ve sabırlı olmak gerçekten çok önemli bir şey. Bence her şeyden önce çok çalışmak çok önemli. Bahsettiğim gibi üniversite hayatım boyunca neredeyse hiçbir hafta sonu dışarı çıkmadan çalışmıştım ki alakasız bir şeydi o zamanlar, makine mühendisliği okuyordum. Sonrasında da çalıştığım firmada çok uzun saatler çalışıyordum. Sonrasında da kendi işimi kurduğumda o çalışma etiği devam etti. Bence hani o çalışma etiği gerçekten çok önemli. İkincisi dürüstlük her zaman çok önemli bence iş hayatında ve hayatta genel olarak. Ve son olarak da sabırlı olmak çok önemli. İşte bu Charlie Munger'ın dediği patience dünyadaki en önemli şeydir diyor. Doğru zamanlama. İşte o Covid'de bahsettiğim gibi doğru zamanlamada o şirketleri satın alabildik. O sabırlı olmak, gerçekten doğru zamanı beklemek çok önemli bir şey bence.
Motivasyon kaybı yaşamak mümkün değil. Yani kesinlikle motivasyon kaybı yaşıyorsunuz. Ve belki hani ilk şirketi kurduğumuzda yüzlerce yatırımcıdan biz hayır cevabı aldık hani biz yatırım turuna çıkarken. Ve inanıp çalışmaya devam etmek önemlisi. Zaten hani sizin inandığınız bir şey varsa, peşinden koştuğunuz bir şey varsa biraz da şans tabii ki de çok önemli bir faktör oluyor. Ama siz çok çalışırsanız, inanırsanız ve biraz da şansınız yaver giderse bence başarı geliyor. Kriz anlarında benim öğrendiğim en önemli şeylerden bir tanesi ani tepki vermemek. Ve genelde şöyle bir bakış açısı oluşturdum. Krizler %99 fırsata dönüyor. Ama o fırsat o anda belki göremiyorsunuz. Diyorsunuz ki tamam hani şu an ciddi bir sıkıntı var. Buradan acaba nasıl bir avantajla çıkabiliriz diye bakıyorsunuz. Ve hani ani tepki verirseniz yanlış bir şey yapma olasılığınız çok yüksek. Ondan dolayı benim tamamdır, kesinlikle şu anda kötü bir şey oldu, bir kriz var. Herkesin uyuması lazım, herkesin bir düşünmesi lazım. Düşündükten sonra ertesi gün bile belki karar vermek doğru değil. Bir kere daha üstüne düşünmek lazım. Ondan sonra karar vermek bence krizleri fırsata çevirmek için güzel bir yol oluyor. Ne olursa olsun hani etrafınızda doğru kişiler olması çok önemli. Bunlar hani sizin network'ünüz olsun, çünkü konuştuğunuz insanlar olsun. Çünkü çok fazla etkileniyorsunuz etrafınızdaki insanlardan. Ondan dolayı doğru kişilerle konuşup iletişimde olmak bence gerçekten çok önemli ve hani bunu genç girişimciler yapıyor mu, yapabiliyor mu emin değilim. Ama bunu yapmanın her zaman yolu var. Doğru yerde, doğru zamanda olarak hani her insanla görüşebilirsiniz. Demek istediğim şey, siz belli bir sektörde iş yapmak istiyorsanız o sektörde belli eksperler var. Yani siz de o eksperlerden bilgi alabilirseniz gerçekten çok daha hızlı ilerleyebiliyorsunuz. O doğru insanları bulup hani o doğru eksperlerden sizin bilgi almanız gerekiyor ki daha hızlı bir şekilde ilerleyebilin ve fikriniz gerçekten çalışabilir mi, çalışamaz mı onu daha hızlı görebilin. Sıfırdan bugün yeni bir iş kursam benim en şanslı olduğum şeylerden bir tanesi çalıştığım insanlarla yakın arkadaş olmayı başardım. Ben çok sevdiğim insanlarla birlikte çalışıyorum. Ondan dolayı zaten çalışmak bir zevk haline geldi benim için. Ondan dolayı gene etrafıma sevdiğim insanları toplayarak bir iş yapmayı kesinlikle isterim. Firefly bir gün satılırsa tekrardan bir iş yapacağımı da düşünüyorum. Şans bence inanılmaz önemli bir faktör. İkisi birden zaten çalışma olmadan sonsuza kadar şanslı olabilirsiniz. Piyangoyu tutturmadığınız sürece şansın sizi götürebileceği belli bir yer, belli bir nokta var. Ondan dolayı siz çalışarak kendinizi o şans geldiği anlarda onu avantaja çevirebileceğiniz bir noktada tutmanız gerekiyor. Charlie Munger ve Warren Buffett en ilham aldığım insanlar arasında. Eski Amerikan başkanları Theodore Roosevelt'in bir tane güzel sözü var. Çok tam birebir aynısını söylemeyeceğim ama Man in the Arena olarak geçiyor. Orada söylediği şey de şu, hani çok özetle, Dışarıdan bakıp işte bu insan çalıştı çalıştı hiçbir yere varamadı veya bak abi çok kötü gitti. Hani dışarıdan eleştirmek gerçekten çok kolay. Eğer siz gerçekten belli bir işi yapıyorsanız ve hani elinizden gelen her şeyi yapıyorsanız, hani o noktada siz başarısız olsanız da başarılı olsanız da o insan için ya çok gerçekten çok saygı duyulması gereken bir şey. Yani kendinizi bir işe atıp üzerinde koşmanız gerekiyor ve başarısızlık gelebilir, olabilir. Bu hani çok doğal bir şey. Ama önemli olan gerçekten orada kendinizin gidip savaşması. Ve ben hani çok güzel buluyorum bu sözü ve çok doğru da buluyorum. Başkalarının böyle başarısızlığını isteyen, kıskanç insanlar beni gerçekten rahatsız ediyor. Genel olarak hani etrafımdaki insanların mutlu olmasını, başarılı olmasını gerçekten gönülden isteyen bir insanım. Ama herkes de böyle olmuyor maalesef. Ve bu gerçekten benim tahammül edemediğim bir insan kişiliği oluyor genelde. Yani biraz klişe olacak ama yine Charlie Munger'ın işte seni bir şey zarara götürecekse işte ne bileyim kendine zarar veren bir şey yapma. Atıyorum bu hani alkol, uyuşturucu, gidip habire eğlenmek uzun vadede bence başarı getiren bir şey değil. Sizin de hani başarılı olmak istiyorsanız çok çalışıp doğru yerde kendinizi pozisyonlamanız gerekli. Onun dışında da doğru çalışmak önemli. Doğru çalışmak ne demek? Hani gerçekten keyif aldığınız bir sektör üzerinde vakit geçirip çalışırsanız zaten o hani sizin için iş gibi de gelmeyecektir. Güzel vakit geçireceksinizdir. Severek çalışacaksınızdır ve bence başarının zaten özeti buradan geliyor.